Ne bu anlamadım ben. Dalga geçiyor işte ya. Hadi go. Ananı sikeyim. Aa, Titanolo'nun şeyi o da. Ben bunu gördüm lan.
Bir adam kedisini tutup hamağa yatıralı 3 yıl oldu.
<laughs> Hiç hareket bile etmiyor. Tepki vermiyor la. Uyuyor mu?
Bir adam kedisini tutup
Haydi İkom 90'a çak şunu. Oy! Hadi lan. Haydi İkom evet. Yaz bakalım şunu.
Oy! Oy! Yalnız adamlar ne güzel şut çekiyor lan.
Neydi lan o? Fasılı. Haydi İkom. Yapıştır öldür onu. Oy!
Bravo Efe.
Haydi İkom 90'a çak şunu.
Tanıdın mı beni? Rakibimdim ya bu. Nerede? Dem Parti. Öyle mi? Evet. Kaç oy aldın?
Kaç kilo vardır ustacığım bu? 5 kilo. 5 kilo.
Daha ağır duruyor.
Evet. Şöyle içini gösterelim mi? Bir yardım et abi. Ha, 5 kilo döner var.
Ha 5.
Ha, tamam hocam.
Tamam 5 kilo döner var. Bu ekmeği de ekmek daha ağır duruyor.
Millet manitası ile spagettinin bir ucundan bir ucundan o yer. Ben seninle ucuca et döner yiyorum ya. Kaç kilo vardı?
Bunlar artık gereksiz geliyor şey olarak şeylere demiyorum ha. Fırat Sabotay'la Tuna'ya demiyorum. Şu içerik artık gereksiz geliyor bana. Çok tüketildi ya. Dis yazıyor hemen. Yavşağa bak. Daha dakika bir hemen dis yazıyor ya. Tam bir kaşarsınız oğlum siz ya. <laughs> İçerik artık şey. Çok tüketildi gibi geliyor bana ya.
Haydi Zati. Bak.
Oğlum komikli video yok mu? Bu ne ya?
Kurbağalarımın bacakları çıkmaya başladı. Şu anda aşırı küçükler, bildiğiniz minyatür bir kurbağa tutuyorum elimde. Muhteşem gözüküyor, çok sevimli. Kurbağalarımız şu anda 20 günlük, bazıları başkalaşımını tamamladı. Yani az önce gördüğünüz gibi böyle minyatür, minnacık kurbağa formundalar. Fakat çoğunluğunun sadece arka bacakları var, yani iri baş formundan.
Bizim havuzda da mesela havuzda bakım yapmadığımız zaman kurbağalar geliyordu, böyle sperm gibi dolaşıyorlardı. Aynı şu tip. Bacaksız hali ama daha, tamam mı? Havuza bakım yapmadığın zaman, suyu saldığın zaman direkt böyle dolaşıyor.
Daha tam olarak çıkabilmiş değiller. Kurbağalar iri baş formundayken solungaç solunumu yapıyorlar, yani suyun içinde rahatlıkla nefes alabiliyorlar. Fakat başkalaşımını tamamladıktan sonra akciğer ve deri solunumunu ortaklaşa şekilde yapmaya başlıyorlar. Akvaryumun içinde akciğer solunumu yapmaları oldukça zor olduğu için 3 boyutlu yazıcıdan şöyle standlar bastım. Bu şekilde istediklerini suyun dışına çıkıp Akciğer solunumunu yapabilecekler hem de dinlenebilecekleri bir alan olacak.
diye.
Sadece suyun seviyesini biraz azaltmam gerekiyor gibi duruyor.
Aha, bir tanesi geldi. Ve ön bacakları olmamasına rağmen bir şekilde çıkmayı başardı. Bu sadece arka bacakları olanlar daha akciğer solunumu yapıyor mu bilmiyorum açıkçası.
Bunların tipi nasıl olacak lan acaba? Yeşile falan mı dönüyor yoksa simsiyah mı olacak?
Zaten hemen geri indi. Ve kurbağa formunda olanlardan bir tanesi de geldi.
Baba baba.
Ve hatta zıpladı. Zıplayabiliyor oluşları şu anda beni birazcık gerdi.
Şerefsize bak lan.
O yüzden bu kısmın üstünü streç filmle kaplayacağım. Pek şık bir çözüm olmasa bile günü kurtarır diye düşünüyorum.
Tiplere bak lan.
Bir haftaya kalmaz bunları akvaryumdan çıkartmam gerekecek. Kara yaşamına geçişe başlayacağız. Gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Bu geçici kısmı, devamı gelecek yani.
Bij Peak niet zo hard.
Sıçtı mı lan biri o ne?
Flashing hoog.
Flash alles.
Neymar. Neymar ne yapıyorsun Neymar? <laughs> Ah siktir lan. <laughs> Saçmalığa bak amına koyayım. Geçer ya. Geçer ya.
1 meter 20, not much. 107. It's okay. 1 meter.
Oğlum bir takılsa var ya çok kötü düşer ha.
It's okay.
70, as you can see. Like 70 still. Cutting the bars to 64 centimeters.
Bunlar tam deli işi ya. Düşse var ya çok kötü zarar gelir de.
GTA oyunlarını %100 bitirirsek ne oluyor?
Ne oluyor?
İlk olarak GTA 3'ü %100 bitirdiğimizde kapımızın önünde her çeşit silah ve 6 tane polis yıldızı buluyoruz. Bunlara ek olarak sınırsız koşma ve limandan istediğimiz arabayı spawnlama hakkı kazanıyoruz.
Allah Allah, hiç ömrümde bu arada GTA 3'ü %100 bitirmedim. Hiçbir GTA'yı ben %100 bitirmedim. Bitiren var mı aranızda? Zaten bu GTA 3 şey değil mi? GTA Kurtlar Vadisi'ne dönen. Taba bastığımızda nitroluyorduk motoru. Bu o. Hayır, bunda da var o ya. Vice City'de de var. Hayır, GTA 3'te de vardı öyle bir şey. Karıştırıyor muyum lan ben? GTA Türk olmuyor muydu ya? GTA Türk. Hangi oyun?
Vice City'ymiş. Zaman bükülmüş. Has siktir. Aklımda nasıl karıştırdım lan oyunları?
Vice City'de ise ilk olarak bu tişörtü kazanıyoruz. Tişörtün üstünde Vice City %100 bitirdim ve tek kazandığım bu tişört yazıyor. Bunlara ek olarak Tommy yanına 3 çete üyesi alabiliyor.
<laughs>
Sürdüğümüz arabalar 2 kat dayanıklı oluyor. Sınırsız mermi ve 200 can 200 zırhımız oluyor. San Andreas'ta ise artık Grove Street'te Hydra ve Rhino Tank bulunuyor.
Ne alaka lan?
Bunlara ek olarak arabalar 2 kat dayanıklı oluyor ve sınırsız mermi kazanıyoruz.
Ulan şu GTA San Andreas ne eğlenceli bir oyundu be. Ömrüm geçti lan bunun roleplay'inde, hikayesinde sıkılıp adam öldürmeye giriyordum. Çok seviyordum San Andreas'ı ya.
GTA 4'te ise pek bir şey yok. Niko artık sınırsız mermi satın alabiliyor. GTA 5'te ise Franklin bu tişörtü kazanırken ek olarak haritadaki 3 UFO'yu artık görebiliyoruz. Ve son olarak Franklin'e ekstra koca ayak görevi ortaya çıkıyor.
<laughs> Bu ne oğlum ya?
Keşfetimizden düşmeyen o hot dogçuya biz de yanmaya geldik.
Beşiktaş'ta oynuyorum. Çok hoş.
Bir tane PlayStation 4 Pro var.
Pro'nun yanında önemli olan benim için oyunlar. Bu arada Pro'nun en güzel cihaz. 7216 model. Son sürüm. Gördüğüm kadarıyla inanılmaz temiz kullanmışsın. Yani arkada hiç çizik falan yok. Şuradan az kullanıldığını anlayabiliyorsunuz. Burada etiketi zaten açılmamış. Şurada çok çizik varsa Pro çok kullanılmış. Sağa sola çok gitmiş demektir. Gayet temiz bir cihaz bence.
Abi oyunlarım bunlar.
Çalışalım.
Oyunlarda zaten bakarsın. Çizik falan hiçbir şey yok.
Ha, kral kolonyayı çıkardı.
Temiz. Bakalım nasılmış.
Pro'nun iki tane kol var demiştiniz değil mi?
Evet, burada abi.
Onlara da bakayım.
Bunlar da tertemiz.
Süper temiz kullanmışsın. Ben bir teklif yapayım o zaman. 8000 değil mi?
Ya ben aslında dediğim gibi 10.000 8500'e falan bırakırım abi sana.
10 düşünüyoruz. Tahmin edebiliyorum. Yuvarlak olsun.
Okeyse.
3200 like, 4000 like olursa ben arkadaşlar 9000 teklif yapıyorum.
Bir tane PlayStation 4 Pro var.
Hemen likelayalım, 9000 teklif gitmiştir. PS4 Pro'ya iyi değil mi fiyat ya? Adam da alıp kar edip satacak oğlum işte. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Bence iyi fiyat ya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? <laughs> Bu ne oğlum?
Bir tane Amerikalı bir adam büyünün ve cadıların yalancı olduğunu, yalan olduğunu kanıtlamak için bir TikTok çekiyor.
Ve şey diyor. Dünyadaki tüm büyücüleri bana büyü yapmaya davet ediyorum diyor.
Sonra ne oluyor?
Hepiniz yalancısınız diyor. Ve tüm dünyadaki böyle kendinin cadı ve büyücü olduğunu iddia eden insanlar adama büyü yapıyor. Bazıları diyor ki sana böyle bedavadan büyü yapamayız. Bize işte saçını gönder, tırnağını gönder falan.
Gönderiyor.
Adam da gönderiyor.
Aa, tam kırmış kafayı.
Gerçekten. Hadi yapın bakalım diye. Yaptık diyorlar. Biri diyor ki 3 ay sonra gözükecek. Diğeri diyor ki 3 hafta sonra gözükecek falan filan. İşte 3 hafta sonra falan adam 3 ay sonra bir haber çıkıyor. Adam ölmüş. Ölü
Siktir lan.
bulunmuş. Cadıların hepsi çıkıyor. Biz seni uyarmıştık. Büyü gerçektir diye. Cadıların hepsi bunu söyledikten sonra adam ortaya bir çıkıyor.
Fake atıyor değil mi adam?
O ölüm haberi sahte bir habermiş. 3 aydır turp gibiyim diye.
<laughs>
Bu sefer de başka cadılar çıkıp şey diyor. Biz sana koruma büyüsü yapmıştık.
Ya lan geçin lan bu işleri.
Bu iki uçak bileti 4 saat içinde
<laughs> Şey gibi o akıl hastanesi deneyi vardı ya. Onun gibi. Adam saplamış geçmiş. Until Dawn nasıldı? Vallahi Until Dawn'ı izlemeye gittiniz mi sinemaya? <clears throat> Ben dün gittim Until Dawn'a. Yani bir şey diyeyim mi? Sırf oyunun ismini kullanıp çok farklı senaryoda bir şey yapmışlar. Ha sıkılır mısınız? Sıkılmazsınız. Ama Until Dawn'un birebiri diye gitmeyin. Hani oyunun ismini kullanıp farklı bir senaryo yazmışlar yani. Senaryoyu bayağı bir değiştirmişler. Kendilerince bir senaryo uydurmuşlar. Geçirmek istiyorsan git izle. Oyunun alakası yok. Zaten fragmanda da öyle bir spoiler vermişlerdi yanlış hatırlamıyorsam.
kalkacak. Bir yabancıyı seninle güzel bir tatile gitmeye ikna etmen gerekiyor.
Ya geç.
Aa, bak ne buldum. Ne göstereceğim size. Burada canımız gitmiyor muydu ya? Vay be.
Ah lan. Benim en sevdiğim bir de bu CS'de CS 1.6'da mı vardı? 1.5'te de vardı sanırım. Babacım bir bu en gerildiğim, en korktuğum map bu uçaklı map vardı. Terk edilmiş, hiç bot olmadan giriyordun. Orası beni çok korkutuyordu. Orada gerçekten çok korkuyordum. O map beni gerim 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 geriyordu.
Burası artık benim odam gibi olmuştu. O kadar çok oynadık ki.
Şey map'i de çok güzeldi ya. Death Run map'leri vardı. Buradaki jail map'leri falan.
Ekmek abi. Bu tost ekmeği bu şekilde ben müşteriye verirsem bir daha müşteri bana gelmez. Bıçak 7-8 yıllık bıçak abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmeğimizin markasını soran çok var. Özma.
Aleykümselam.
Ne bu?
Tamam abi.
Kavurma mı ekledi? Sucuk mu ekledi bir de? Sucuklu kaşarlı bir de kavurmalı kaşarlı. Dur bakayım bitmiş haline bir bakak.
Haydi bakalım gelsin.
Beyaz peynir, sucuk kaşar, kavurma kaşar. 50 lira beyaz peynir, sucuk kaşar 60, kavurma kaşar 70.
Yenir ya.
Oyda.
Buyur abi.
Yenir ya.
Hazırsanız bugün Wagyu etiyle müthiş bir yemek yapıyoruz.
O ne lan?
Elimizde %100 Wagyu etinden dana incik, bir
Çok merak ediyorum bu etin tadını. Hiç yediniz mi la? Ama bunu çok güzel pişiren biri lazım abi. Bunu anladın mı? Sesi açtım açtım. Bunu mangal başındaki enişte pişirip anasını sikmeyecek. Küfür ettiğim için özür diliyorum. Bunu harbiden pişirmeyi bilen bir adam pişirecek.
diğer adıyla torun çekici var. Dolma olarak da ABD'deki modanın o meşhur yaprak ve lahana sarmalarını kullanıyoruz. Gelin ilk olarak etimizin nemini alarak başlayalım. Daha sonrasında her tarafını güzelce tuzluyoruz.
Tamam.
Etimizi ısıya dayanıklı kasap kağıdına güzelce sarıp bağlıyoruz. Bu kağıdı alüminyum folyonun sağlıklı alternatifi olarak görebilirsiniz. Önceden 140 santigrat derecede ısıttığımız fırınımızda toplamda 5 saat pişiriyoruz.
Bu yumuşacık olur baba.
Etimizi çıkartıp 45 dakika dışarıda bekletmeye alalım. Tepsideki etin yağını da tenceremize alıp dolmalarımızı güzelce sıralamaya başlayalım.
Abi hazır dolma bana niyeyse çok itici geliyor ya. Hazır dolma yenmez oğlum. Normal evde yapılan dolmaların bile bir kısmı çok kötü oluyor, bir kısmı onun bir ince ayarı var. Hazır dolma ı-ı.
Biraz tuz ilave edip dolmaların üzerine geçecek kadar su ekliyoruz. Etimiz dinlendi ve şuna bakar mısınız nasıl da güzel pişmiş. Hemen bir tadalım, harika. Yağ oranı çok iyi. Etimizi küçük parçalara ayırıp dolmalarımızın üzerine yerleştirelim. Dolmalar suyunu çekene kadar yaklaşık yarım saat boyunca pişiriyoruz. Bunun yanına bir de sarımsaklı yoğurt hazırlayalım. Sizce de harika gözükmüyor mu? Üzerine biraz
Denemek lazım aslında, kötü durmuyor. Etin tadı muhtemelen çok güzeldir de şu dolmaların tadını merak ettim ya. Hiç güzel durmuyor. Eti rezil ettiniz amına koyayım. Ya oğlum abartmayın lan, o et güzeldir. Et güzeldir de dolma bir enişten pişirseydi keşke. <laughs> Dolmalar bir ön yargıya düşürdü beni ya.
kekik ekleyelim. Çok lezzetli bir yemek oldu. Dolmaların tadı harika bu arada. Resmen ağızda dağılıyor.
Allah Allah.
Az önce tüm YouTuber'ların aldığı kamerayı internette yarı fiyatına buldum. Hem de tüm aksesuarları bedava.
Nasıl buldun lan onu Furkan?
Ürünümüz DJI Pocket 2 Creator Combo. Bu ismi yazınca çıkıyor internette. Hemen şöyle açıyorum. Önce kameramız çıkıyor. Bir dakika, aynı zamanda kılıfı da çıkıyor. Yanında bir kutu daha var. Bunun içinden mikrofon süngeri, bir kontrol tuşu, geniş açı lens adaptörü. Tek tek sayamayacağım.
Tamam, bu direkt kombosunun şeyi.
Bir sürü şey, kablo falan bir şeyler çıkıyor. Bitmedi, altında da var bir sürü şey. Ekstra batarya, ekstra tutacak ve gerçekten kaliteli bir mikrofon çıkıyor. Sonunda bitti. Hemen kamerayı açıyorum. 3, 2, 1. Gördüğünüz gibi. Başı böyle tavuk gibi hareket ediyor. Görüntü hep sabit duruyor. Ekranı küçük ama yanındaki aparatıyla telefona bağlanınca devasa oluyor. Arkasına bataryayı takınca artık tripodla bağlanıyor
Peki nasıl yarı fiyatını almış?
ve nereye gidersem gideyim yüzümü takip ediyor. Ben de bunun yeni modeli de var.
Ben de yeni modeli baba, bunun yeni modeli çok iyi arkadaşlar. Ekranı mükemmel, takibi makibi. Ben de bunun birincisi vardı. Ondan sonra şu yeni modeline geçtim, çok güzeldi.
Ama bu bayağı ucuza satılıyor şu an. O zaman kalite testi 3, 2, 1. Sizce görüntü nasıl, yorumlara yazın.
Gayet güzel. Allah CS'de kasa yok mu? Yok kanka, sağ ol ya.
PSP'nin temiz bu arada.
<laughs> Evet.
Şöyle tamir görmemiş.
Çok kullanmadık Taner Bey.
Direkt olarak ona baktım ben zaten. Tamir görüp görmediğine.
Ha, evet, herhangi bir tamir görmedi. Bir de hafıza kartı da var ek olarak içinde.
3004 model. Cihazın temiz. Yani bu ana olarak kalsa daha güzel olmaz mı? Nostalji olarak.
Vallahi şöyle Taner Bey hiç kullanmıyorum yani. Orada duruyor sadece. Bir de oyunlar da çıkmıyor artık.
Aklımda bir fiyat var mı bunun için?
Yani Taner Bey bilmiyorum, 1000 lira gibi bir fiyat
Aa, bunların harbi lan. PSP'lerin bu şeyi böyleydi, hatırladınız mı? Ulan aslında gidip almak lazım. Ne kadara satıyorlar la bu PSP'leri? Aleykümselam.
desek size.
1000 lira rahat eder bu cihaz. O zaman cihazı bir deneyelim. Test edelim.
Tamamdır Taner Bey.
Anlaştık mı?
Tamam.
Son bir fiyat.
Yani dediğim gibi Taner Bey, ben hiç piyasayı bilmiyorum. Bunu da alalı çok olmuştu zaten ben.
Anladım. 1000 lira güzel bir fiyat bu arada. 1000 lira güzel fiyat. Ama ben buna istersen 1300 yapayım.
Yani.
Olur mu?
Tamam.
Tamam, okey, 1300 anlaştık.
Okey.
Bir deneyeceğim ama görüntü gelmesi lazım. Ne demiştik o zaman?
Ha, 1300 demiştin sen.
O zaman 1500 dedik sana.
<laughs>
Sana güzellik yapıyorum, sorun yok değil mi?
Teşekkür ediyorum Taner Bey.
Canım estağfurullah, sağ ol.
Ne kadara alırız acaba? Ne kadara satıyordur? Benim PSP kayıp ya. Ne oldu ya? Ne 78?
Kosova'da görev yaptığınız sırada bir grup Alman askerinin size yönelik hamlesine şerefli bir Türk askerine dokunamazsınız diye tepki gösterdiniz.
Niye kavga çıktı? 2003 yılı yüzbaşıydım, üniformalıyım. İki tane Alman askeri gece saat 9.30'da
Bu programı izleyin ha. Bu programı direkt izleyin.
hatta o sırada önümü kesti. Burada ne geziyorsun dedi şehrin merkezinde. Çok merak ediyorsan tabur komutanına sorarsın. Telsize bastı.
Çok iyi hikaye bak.
Takviye çağıracak. Dedim bak bir tim çağıracaksan yetmez, iki tim çağır dedim. O da iki tim çağırmış zaten. Beni alıp götürmek istediler. Beni götüremezler. Bir yetkileri yok ama o Çuval hadisesinin yansımalarıydı onlar.
Yok. Oradan yüz buldular.
Evet, ondan yüz buldular. Oradaki komutanları beni götürmek için hamle yaptı. Bir dakika dedim. Önce beremi çıkarttım, palaskamı çıkarttım, büfenin üstüne koydum. Gelmiyorum dedim. Gelmiyorum deyince iki Alman askeri bir koluma girdi. Başta komutan benim sol koluma girdi. Bir asker de beni devirmek için bacağıma copla vurdu.
İzle şimdi bak.
Ok yaydan çıkmıştı.
Çıktı.
Önce iki askeri savurdum. O Alman askerleri gitti, bir daha gelmedi. Alman komutan zaten kolumda tutuyordu. Hemen bir koltuk altı girdim. Sıktım. Ulan adamda tık yok. Lan ya sıkamadım galiba dedim. Bir daha sıktım. Adam yine tık yok. Atayım belki gelir dedim. Meğersem o esnada biraz fazla sıkmışız. Kaburgaları kırılmış. Yani kaburgaları kırıldığı için yani nefes alamıyormuş.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Yani tuttum çenesinden, yumruğumu kaldırdım. Alman asker şu hareketi yaptı. Ya biz hep böyle büyüdük, dedik ki Türkiye aman dilenirse el kalkmaz.
Sen
Sonra Alman askerleri tabii kiliseye kaçtılar. Terk ettiler.
Alman askeri kaçtı.
Tabii kaçtılar.
Allah Allah, çok ilginç hikaye ya.
Kanka burada airbag yok ya. Airbag söküp almışlar. Hani hiç yok. Bak şu torpidoyu göstersene. Dur şu yazısını göster. Bak orijinal baskı. Gözüküyor mu iyicene? Bak gözüküyor. Gel buradan bak şimdi. Torpidonun yan kapağını açıyorduk. Hani videolarda gösteriyordum ya arkadaşlar size. Burayı dikkatli izleyin. Kaplama yok. Görüyor musun? Orijinal kesim. Kaplama değil bu. Şimdi gel benim yanıma. Gel böyle. Kamerayı sok şimdi içine iyicene. Şuraya altı iyicene sok. Evet. Bakın olduğu gibi airbag içinden söküp almışlar. Airbag burada hiç yok. Bak şu kabloyu da göster. Evet. İçeriden
Oğlum araba bile alırken artık kendini koruyacak şeyin bile yok. Yani inciğine, cinciğine, boncuğuna, her şeyine bakacaksın ya. Adam airbag'i çalmış ya. Lan bir kaza olsa ölür lan adam.
ışık yanmıyor ya arkadaşlar. Bu da airbag'in kablosu. Bakın sizin için açıyorum. Tekrar bantlayacağım. Bakın bu da direnç dediğimiz mevzu.
Dirençle de kandırmış.
Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bununla dirençle kandırıyorlar. İçeriden airbag ışığı ikaz vermiyor. Yani diyorum ya ben her videoda üstü forma altını sorma. Doğu misali. Kanka burada
Properly. Yeah, he tried to kill me when I was holding this. Okay. Yeah, so he's not even droning. Like, if he killed Mira first while droning, then yeah, it's all good, but...
Çakala bak çakala, nasıl hile yapıyor. Abi başla şu oyuna. Oğlum. Ya Rainbow Six'e şimdi girsem ortalık 56. Hani affetmem. Benim nasıl Rainbow Six oynadığımı eskiler bilir. Eskiler harbi bilir yani, tehlikeli çarız.
<laughs> This guy is so bad. Like, this guy is so bad. I mean, no wonder why he lost the game. Yeah,
Bu nasıl bir hileci lan, bok gibi oynamış.
PlayStation lazım sana.
Birçok yer.
Sarımsaklı mayonez sanki devlet sırrı.
İç.
İçmeyeceğim.
Red Dead Redemption 2'de gezerken tren rayına yakın birkaç işçiye denk geldim. Önce pek dikkat etmedim ama sonra bir şey fark ettim. Adamlar gerçekten çalışıyor. Çivileri tek tek sırayla raylara çakıyorlar. Rastgele animasyon değil bu.
Biraz ilerledim. Bir adam beni çağırdı. Ustabaşıymış. Dedi ki bazı işçiler parayı yürütüyor. Hemen çevreye bakındım. Derken bir kalfa ağaca doğru yürümeye başladı.
Oğlum oyundaki detaya baksana. Çok minik, alakasız ama mükemmel bir detay ya.
Ve ağacın içine para sakladığını gördüm. Sessizce yaklaştım. Küçük bir uyarı verdim. Önce dövdüm, sonra yaktım.
Küçük bir uyarı. <laughs>
Parayı aldım, usta başına götürdüm. Ama her zamanki gibi son anda işi bozdu. Paranın sadece yarısını verdi. Bu dünyada açgözlülerin sonu hep aynı. Onu da gönderdim. Red Dead Redemption 2.
Karşı potaya yaptığı bu atış adamın hayatını mahvetti. 1990'lı yıllarda Chicago Bulls takımının her yıl düzenli olarak yaptığı popüler bir etkinlik vardı. Seyirciler
Muharrem İnce'ye bak lan.
arasından şanslı birisi seçilip uzaktan bir atış yaparak 1 milyon dolar kazanabilirdi. Genellikle şansını deneyen bu seyircilerden potaya yaklaşan bile olmazdı. Herkes çok hevesli ama finalde kimse mutlu değil. Ama günün birinde Don Calhoun adındaki bu adam hayattaki tüm şansını şu bir dakika içinde kullanacaktı ve seyircilerin meraklı bakışları arasında atışını yaptı.
Oy, alıyor mu şimdi?
Tüm seyirciler sanki parayı kendileri kazanmışçasına havaya sıçradı. Salonda resmen desibel rekoru kırılıyordu. Michael Jordan bile havalara uçmuştu. Kocaman 1 milyon dolarlık çek. Buraya kadar her şey güzeldi. Ancak tüm sorunlar ertesi gün başladı. Don Calhoun çekini bozdurmaya gittiğinde aniden olumsuz bir yanıt aldı. Ödülü alması mümkün değildi. Etkinlik için sigorta şirketinin bilinmeyen bir yönergesi vardı ve yarışmacının son 5 yılda lisanslı şekilde basketbol oynamamış olması gerekiyordu. Talihsizlik şu ki Don Calhoun'un 4 yıl önce lisansı vardı.
Kardeş kuralına göre.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum?
Kuralına göre.
Git oğlum.
Kuralına göre babacım bu hile.
Ancak bu haber kara haber gibi tez yayıldı ve tüm taraftarların kulağına gitti. Tabii ki de herkes şirketi haksız buluyordu. Chicago Bulls'a Don'a parayı ödemesi için çok baskı yaptılar. Ancak etkinliği organize eden sigorta şirketi baskıya boyun eğmedi. Bu olayın yükünü Chicago Bulls'a bırakıp kenara çekildi. Chicago Bulls da bu olay için sesini çıkarmıyordu. Koskocaman takım konuya dahil olmuyordu. Ancak Michael Jordan ve tüm takım atış yapmadan önce bu bilginin söylenmesi gerektiğini öne sürüp ona destek verdiler. Bulls'a ödeme yapması için baskı yaptılar.
Ha, verilmemiş.
Suçlu Chicago Bulls olmamasına rağmen yine de kimseyi üzmemek için Don Calhoun'a 20 yıl boyunca yılda 50 bin dolarlık bir ödeme sistemiyle kendi ceplerinden ödeme yapmaya karar verdi.
Yine iyi la.
Tek baskette hayat boyu çalışmamak işte böyle bir şey. Karşı
Yine iyi ya, hayatı mahvolmamış ki oğlum. Adamın hayatı niye mahvolsun? Tertemiz adam en az elinde sonunda parasını almış. Adama o bilgi bir de önden verilmemiş oğlum. Bilgi verilse anlayacağım.